Merhaba arkadaşlar. Bugün size balkon çiçeklerimden kalp kalbe karşı çiçeğini tanıtacağım. Böyle çok tatlı, çok narin, pembe yeşil bölümleri olan çok sevimli bir bitki. Bir sarmaşık türü. Ben onu yapraktan üretmeyi denedim. Sera şeklinde bardağa dikim yaptım. Ve gördüğünüz gibi yavruladı. Size şimdi onu gösteriyorum. Menekşe üretenler hiç zorluk çekmeyecektir bu türü üretmek konusunda. Gördüğünüz gibi küçük küçük iki tane yavru vermiş durumda. Biri henüz yavrulamadı. İnşallah o da en kısa zamanda yavrulayacak. Sizin de kalp kalbe karşınız varsa bu şekilde üretebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.